Merhaba arkadaşlar, Toca Boca oynuyorum. Şöyle burası bahçemiz. Burası mutfak. Burası oturma alanı. İkinci kata geçeyim. Üst kata, ikinci kata geldik. Şimdi burada bir tane yatak odası karşılıyor bizi böyle. Deniz manzaralı bir asansör. Burada da bir tane oturma alanı, bir tane duş ve bir tane de banyo bulunuyor. Bir tane de yatak odası bulunuyor burada da. Aynı şekilde hemen üçüncü kata geçip geliyoruz. Üçüncü kata da çıktık. Üçüncü katta şöyle bir alan karşılıyor bizi. Buraya oturma alanı gibi bir yer diyelim. Şurada bir genel lavabo var ayrıyetten. Bir tane de havuz deniz manzaralı şöyle. Bir de sıfırıncı kat varmış. İlk gösterdim. Birinci idi. Birinci katta. Oraya da inelim hemen. Sıfırıncı kata geldik arkadaşlar. Böyle bir yer var. Buraya bakmamıştım. Burada kapı var. Böyle basıyorsun. Açılıyor. Burada böyle bir alan var. Buraya herhalde özel ayrıyetten bir yer. Şöyle. Bilmiyorum nasıl bir yer. Hadi bay bay. Bu kadardı. Öptüm. Bu ev turuydu. Video için like atarsanız beğenirim.